Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere deneme deposunda 21. denemenin çözümlerini yapacağım. Minik de bir hatırlatma yapayım. Videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi hazırsanız birinci soruyla da başlayalım. Katsayıları rakamlardan oluşan ikinci dereceden bir px polinomunun katsayılar toplamı sabit teriminden 7 fazladır. Buna göre bu koşula uygun kaç farklı px polinomu yazılabilir diye sorulmuş. Şimdi biz ikinci dereceden bir px polinomu yazalım arkadaşlar. Bakın burada ax kare artı bx artı c şeklinde düşünebiliriz. Şimdi bize katsayılar toplamı dediği için biz x gördüğümüz yere 1 yazıyorduk. Yani burada 1 yazacak olursam a artı b artı c toplamı ne demiş? Sabit teriminden. Sabit terim için x gördüğümüz yere 0 yazacağız. Sabit terimimiz c gelecek. C'den 7 fazla dediği için o zaman buraya 7'yi eklemeliyiz. Şimdi burada c'ler birbirini götürdüğü zaman biz buradan şunu yazabiliriz. A artı B toplamı eşittir 7. Bakın burada değer vereceğiz artık çünkü rakamlardan oluşuyordu. Yalnız biz A gördüğümüz yere 0 veremeyiz. Çünkü 0 verirsek ikinci dereceden bir polinom olmaz. O zaman 1 ile başlıyorum. Burası 1 olduğunda B değeri 6. 2 olduğunda 5. 3 olduğunda burası 4 gelecek. 4 olduğunda 3 gelecek. 5 alırsak 2 gelecek. 6 alırsak 1 gelecek. Son olarak 7 aldığımda B değerinin 0 geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi buradan sonra arkadaşlar bakın A ve B değerleri için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane değer geldi. Fakat C'ye biz hangi rakamları verebiliriz? 0'dan 9'a kadar bütün rakamları verebiliriz. Yani 1 virgül şöyle düşünelim. A 1 olduğunda, B 6 olduğunda burada C değerlerimiz 0 olabilir, 1 olabilir, 2 olabilir. Nokta nokta böyle 9'a kadar değer alabilir. Buradan toplamda 10 tane değer gelecek. O zaman 1, 6 için 10 değer geldi. Aynı şekilde 2, 5 için yine 10 değer gelecek. İşte 3, 4 için yine 10 değer gelecek. Toplamda hepsi için 10 değer gelir. Yani 7 çarpı 10'dan biz buradan şöyle düşüneceğiz. 7 çarpı 10'dan 70 tane farklı polinom yazılabileceğini söyleyebiliriz. Doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. İkinci soruda Px ve Qx polinomları ile ilgili bilgiler veriliyor. Buna göre Qx polinomunun kökü kaçtır diye sorulmuş. Şimdi hemen bu bilgileri okuyalım. Bakın ikinci dereceden Px polinomunun kökleri 2 ve 5'tir. Px polinomunun baş katsayısı da 1'dir demiş. Hemen o zaman biz Px polinomunu oluşturalım. Köklerimiz 2 ve 5 olduğu için bir x eksi 2 çarpanı olacak. Bir de x eksi 5 çarpanı olacak. Zaten baş katsayımız burada 1 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi devam edelim. Qx birinci dereceden bir polinomdur demiş. Px ile Qx'i topladığında bu polinomun kökleri de eksi 5 ve 2 gelmiş. Şimdi ben birinci dereceden bir Qx polinomu seçeyim. Şöyle olsun. Ax artı b şeklinde düşünelim.
Bakın bu toplamı yazdığımız zaman şöyle düşünelim. Px artı px artı qx ifadesi şuna eşit gelecek. Köklerini bildiğimiz için bir x artı 5 çarpanı olacak. Bir de x artı 2 çarpanı gelecek. Peki hocam bunun baş katsayısını biz nereden bildik? Bakın arkadaşlar burası ikinci derecedendi. Px ikinci dereceden. Bunun baş katsayısı 1. Burası birinci dereceden olduğu için baş katsayı için biz ne diyorduk? En büyük dereceli teriminin öndeki katsayı. Yani bu aslında Px'e bağlı. Bununki 1 olduğu için o zaman bunun baş katsayısında 1 geleceğini söyleyebiliriz. Hemen bu eşitlikte ben bu bulduğum Px ve Qx'i yerine yazmak istiyorum. Hatta çarparak yazalım. Bakın x çarpı x'ten burası x kare gelecek. X çarpı eksi 5'ten eksi 5x. Buradan da eksi 2x gelirse toplamda eksi 7x yaptı. Eksi 2 ile eksi 5'i çarptığım zaman artı 10 geldi. Artı diyorum. Buradaki qx'imi de ekleyeyim. Ax artı b geldi. Şurayı da çarpalım. Bakın buradan yine ne geldi? X kare. Buradan 2x. Buradan çarptığım zaman 5x toplarsam 7x geldi. Çarptığım zaman artı 10 ifadesinin geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi polinom eşitliğinden faydalanacağız. Buradaki artı 10 ile şu artı 10 birbirini götürsün. X kareli terimler de birbirini götürsün. Şöyle yapalım. Buradaki x'li terimleri ortak paranteze alalım. Şöyle gözüküyor. Ortak paranteze aldığımız zaman buradan a eksi 7 çarpı x gelecek. Buradan da bir de artı b ifademiz var. Eşittir şöyle 7x artı buradaki ifademiz gittiği için direkt 7x'e eşit olacak. Bakın buradan ne diyeceğiz o zaman? Bu ifadeyi şöyle eşitlediğimiz zaman bunun baş katsayısı 7 olması gerekiyor. Yani a eksi 7 eşittir 7 gelirse bunu karşıya gönderdiğim zaman a eşittir 14 şeklinde gelir. Burada sabit terimimiz olmadığı için buradaki b ifadesi eşittir 0 gelecek. O zaman aslında bizim qx polinomumuz şuna eşitmiş. 14x'miş. A gördüğüm yere 14 yazdım. Bunun bir kökü 0'a eşitlersem buradan x eşittir 0 gelir. Doğru cevabım da C seçeneği olacaktır. Üçüncü soruda sıfırdan farklı bir px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden elde edilen bölüm ve kalan polinomlarının toplamı 3 tane p1 olmaktadır. P1 sıfırdan farklı bir reel sayı olduğuna göre px polinomunun sıfırı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi biz px'i x eksi 1'e böldüğümüz zaman arkadaşlar bunu ne yapıyorduk? Sıfıra eşitliyoruz. Buradan x eşittir 1 değerini buluyoruz. Bunu götürüp şurada yerine yazdığımızda bize kalanı veriyordu. Yani bizim kalanımız aslında P1 ifadesine eşitmiş. Bakın burada ne demişti bize? Bölüm ve kalanın toplamı 3 tane P1. O zaman bizim bölümümüzün burada 2 tane P1 gelmesi gerekir. Çünkü bununla bunu topladığımızda 3 tane P1'i elde ederiz. Hemen o zaman ben Px polinomunu yazmak istiyorum. Bakın buradan Px'imizi x eksi 1'e bölmüşüz. Bölümümüz 2 tane P1 ifadesi gelmiş. Kalanımız da P1 şeklinde gelmiş. Şimdi burada şöyle yapalım. Bu ifadeyi P1 parantezine alalım. Bakın burada P1 parantezine alırsam şuradan 2 tane x eksi 1 gelecek artı 1 ifadesi gelir. Burayı da düzenleyecek olursam 2x eksi 2 1 eklediğim zaman aslında ifadem şuna döner. P1 çarpı 2x eksi 1 şeklinde gelir. Bu px ifadesine eşitmiş. Şimdi buradan bize neyi sormuştu? Px polinomunun sıfırı. Bakın bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman buradan x eşittir 1 bölü 2 gelecektir. Yani bu ifademiz 1 sıfıra eşittir. Bu da şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü soruda bir n pozitif tam sayısı için bu şekilde bir tanımlama yapılmış arkadaşlar. Buna göre bu işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bu tanımlamaya baktığımız zaman içeride verilen sayıdan 1 çıkartmışız, 1 eklemişiz ve bir de 3 ekleyerek bunları çarpmamız istenmiş. Hemen o zaman tek tek uygulayalım. Bakın 11 sayısından 1 çıkarttığımız zaman bize 10'u verecek. 11 sayısına 1 eklediğimiz zaman bize 12'yi verecek. 11 sayısına 3 eklediğimiz zaman bize 14'ü vereceğini söyleyebiliriz. Artı diyorum, 13 sayısından 1 çıkartıyorum. Bize 12'yi verdi. 13'e 1 ekledim, 14'ü verdi. 13'e 3 eklediğim zaman bize 16'yı verdiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar bölü diyorum. Payda da 12'den 1 çıkarttım 11, 1 eklediğim zaman 13, 12'ye 3 eklediğim zaman bize 15'i verecek. Eksi diyorum. 10 sayısından 1'i çıkarttım 9, 10 sayısına 1 ekledim 11, 10 sayısına 3 ekledim 13 şeklinde geldi. Bakın burada ortak çarpanlarımız var. Yukarıdaki ifadeye baktığımız zaman 12 ile 14'ün ortak çarpan olduğunu görüyoruz. Paydada ise 11 ile 13'ün ortak çarpan olduğunu söyleyebiliriz. Bakın bunların ortak parantezine aldığımız zaman şu şekilde yazalım. 12 çarpı 14. Buradaki ifademden 10 gelecektir. Buradaki ifademden 16. Şöyle parantezimi kapattım. Paydada ise 11 çarpı 13 ortak parantezine aldığım zaman buradan 15 eksi 9 geleceğini söyleyebiliriz. Burayı topladığımız zaman 10 artı 16'dan bize 26'yı verir. 15'ten 9 çıktığı zaman bize 6'yı vereceğini söyleyebiliriz. Tekrardan bir daha yazmak istiyorum. 12 çarpı 14 çarpı 26 bölü diyorum. 11 çarpı 13 çarpı 6 gelecek. Bakın burada şöyle sadeleştirmeler yapalım. 12'yi 6'ya bölersem buradan 2 gelir. 13 ile 26'yı sadeleştirirsem yine 2 gelecek. Şimdi burayı çarpalım. 2 kere 2 4. 4 çarpı 14 bize 56'yı verir. Bölü paydadan da 11 gelecek. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. 5. soruda ABC birer reel sayı olmak üzere denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Bu denklemin kökleri de x3 ve x4 olarak verilmiş arkadaşlar. Buradaki kökler toplamı 5 olduğuna göre x1 artı x2 toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi şöyle arkadaşlar, biz aslında daha önceki denemelerden de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bakın 7. denemede 9. soruda biz bu tür denklemlerde yani bakın burada x gördüğümüz yere biz bu denklemi düzenlediğimizde, şunu düzenlediğimizde x gördüğümüz yere x eksi 1 yazdığımızda kökler arasındaki bağıntıyı sayısal örneklerle açıklamıştım. Bakın burada ne olmuş? Bu denklemimizin kökleri x1 ve x2 iken şuradaki denkleme dikkat ederseniz x gördüğümüz yere aslında biz x eksi 1 yazmışız. X eksi 1 yazdığımızda bu denklemin kökleri artık x1 artı 1 ve x2 artı 1 şeklinde gelmiş. Bu soruyu tekrar izlemenizi öneririm. Şimdi artık burada şöyle yapacağız.
Biz şimdi bu denklemden bu denkleme geçtiğimiz zaman şöyle geliyor arkadaşlar. Bakın aslında ki buradaki mantığımız şu. Biz bunu fonksiyon gibi düşündüğümüzde y eşittir 2x artı 1. X'i yalnız bırakırsak bunu karşıya göndereyim. Y eksi 1 bölü 2 eşittir x gelecek. En son x ile y'yi yer değiştirdiğimizde x eksi 1 bölü 2 eşittir y şeklinde gelecek. Aslında bu bize şunu söyler. Bu denklemde arkadaşlar x gördüğümüz yere x eksi 1 bölü 2 yazarsanız şuradaki denklemi elde edeceğinizi söyler. Peki buradaki kökler arasındaki ilişkiyi biz nasıl kuracağız? Şimdi bu denklemin kökleri normalde x1 ve x2 ya. O zaman ben burada x gördüğüm yere x1 yazacak olursam şu denklemde bakın x1 eksi 1 bölü 2 bize buradaki denklemimizin kökü olan x3'ü verecektir. Yani bu ifade x3'e eşit olur. Aynı zamanda x2 için de yorum yapalım. Bakın x2 eksi 1 bölü 2 ifadesi o zaman buradaki x4'ümüze eşit olacağını söyleyebiliriz. Şimdi biz x3 ve x4 değerlerini bulduğumuz için bunları götürüp burada yerine yazalım. Bakın ne geldi? X1 artı x2 artı x3 gördüğüm yere şunu yazacağım. X4 gördüğüm yere de bunu. X1 eksi 1 bölü 2 artı x2 eksi 1 bölü 2 gelecek. Bunların toplamı da 5'e eşitmiş. Şimdi bunların paydalarını 2 ile genişletelim. Burayı 2 ile genişletirsem 2 tane x1 gelecek. Bunu 2 ile genişletirsem 2 tane x2. Bunları tekrar yazıyorum. Artı şöyle x1 eksi 1, x2 eksi 1 geldi. Bölü payda da 2 var. Ben onu karşıya gönderdiğimde şöyle 10 yapacağını söyleyebiliriz. Burayı toplayalım. Bakın 2 tane x1, bir tane de buradan toplamda 3 tane x1 geldi. Buradan da aynı şekilde geleceği için ortak parantezi almak istedim. Artı buradan da 3 tane x2 gelecek. Buradan eksi 1, eksi 1, eksi 2 yapar. Karşıya gönderdiğimizde bize 12'yi verecek. Bakın buradaki 3 ile 12'yi sadeleştirdiğimizde x1 artı x2 toplamının bize 4'ü vereceğini söyleyebiliriz. Doğru cevabımız E seçeneği olur. 6. soruda Adem, Burak ve Can'ın yaşları sırasıyla birer ardışık tam sayıdır. Bu üç kişinin yaşlarının kareler toplamı 365 olduğuna göre Burak'ın yaşı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi ardışık tam sayılarsa biz Adem'in yaşına x diyelim. O zaman Burak x artı 1, Can da x artı 2 şeklinde gelecek. Bunların yaşlarının kareler toplamı dediği için hemen karelerini alıyorum. Buradan x kare geldi. Burada tam kare açılımı yapalım. X kare artı 2x artı 1 geldi. Burada da açtığımız zaman x kare artı 4x artı 4 eşittir. Bize 365 olarak verilmiş. X kareli terimleri topladığımda arkadaşlar 3 tane x kare elde ettim. 2x 4x daha bize 6x'i verdi. 1 4 daha 5 yaptı. 365'i ben bu tarafa alırsam negatif gelecektir. O zaman eksi buradan 5 çıkartacağız o zaman. Şöyle 360 eşittir 0 şeklinde gelir.
Burada şöyle yapalım. Her tarafı 3'e bölelim denklemi daha rahat çözmek için. X kare artı 2x eksi 3'e böldüğümüzde 120 eşittir 0 gelir. Bunu da çarpanlarına şöyle ayıralım. Eksi değil artı 12'ye eksi 10 şeklinde olsun. Burası x'e x olsun. Bakın çapraz çarptım eksi 10x. Buradan artı 12x topladım 2x'i verdi. O zaman kökler, yani bu denklemi çarpanlarına ayrılmış halde şöyle yazarım. X eksi 10 eşittir 0. Ayrı ayrı 0'a eşitlersem buradan x eşittir eksi 12 ama eksi 12 alamayacağız. Yaş negatif olmaz çünkü. O zaman şuradan x eşittir 10 geldi. Bize sorulan neydi? Burak'ın yaşı. Bakın Burak x artı 1 yaşında. Biz x'i de 10 olarak bulduk. 10 artı 1'den doğru cevabımız 11 olarak bulunmuş olur. 7. soruda m sıfırdan farklı bir reel sayı olmak üzere reel sayılar kümesinde tanımlı fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre fx fonksiyonunun ortalama değişim hızı aşağıda verilen aralıkların hangisinde sıfırdır diye sorulmuş. Ortalama değişim hızının tanımını tekrar şöyle bir hatırlatalım minik. A virgül B kapalı aralığı verildiği zaman arkadaşlar ne diyorduk biz? Fb eksi FA bölü B eksi A değeri bize ortalama değişim hızını veriyordu. Şimdi burada parabol olduğu için ortalama değişim hızını şöyle yorumlayalım arkadaşlar. Sonuç 0 gelecek ya. O zaman şuradaki bizim pay kısmımızın 0'a eşit olması gerekir. Bunu 0'a eşitlediğim zaman buradan FA'yı karşıya gönderirsem, yani bizim bulacağımız değer FB değeri FA değerine eşit olmalı ki sonuç 0 gelsin. Bakın burada parabolümüzün tepe noktasını bir bulmak istiyorum. Tepe noktası R'miz eksi B bölü 2A'ydı. Buradaki B katsayımız eksi 6M. 2 çarpı A katsayımız M'ye eşit. Eksiler birbirini götürdü. M'ler götürdü. 6 bölü 2'den R'miz tepe noktamızın apsisi 3 olarak geldi. Bakın burada simetri eksenini kullanacağız. Çünkü FB ve FA değerlerinin biz birbirine eşit olmasını istiyoruz. Şimdi burası R eşittir 3 tepe noktamızın apsisi. Şimdi buradan şıkları deneyeceğiz artık tek tek. Çünkü tepe noktasından ben K birim ileriye gittiğim zaman mesela şöyle göstereyim. Buradaki K birim ileriye gittiğim zamanki görüntüyle K birim geriye gittiğim zamanki görüntü birbirine eşit olacaktır. Ve burada işte FB eşittir FA eşitliğini yakalayacağız. Bakın şıkları inceleyelim. 0'a 3. Şimdi tepe noktasından 3 birim geriye geldim 0 ama 3 birim ileriye gittiğim zaman 6 gelecektir. Yani A seçeneği gider. Peki buraya baktım. Bu zaten tepe noktasından geçmiş. Bir de 3 birim ileriye. Bunun zaten gelmeyeceğini söyleyebiliriz. C seçeneğine bakalım. Bakın tepe noktasından 1 birim ilerlemişiz. Bizi nereye götürecek? X eşittir 4'e. Bu tepe noktasından ben 1 birim geriye gittiğim zaman x eşittir 2'ye. O zaman bu bize şunu söyler. F2 değeri eşittir F4 olacağı için arkadaşlar. Yani bu aralıkta bizim şu eşitliğimizi sağlayacağı için ortalama değişim hızımız 0 gelecek. O yüzden doğru cevabımız da C seçeneği olur diyeceğiz. 8. soruda reel sayılarda tanımlı fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre her x reel sayı değeri için biçiminde tanımlanan gx fonksiyonu görüntü kümesinin en küçük elemanı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi fx'imiz bir parabol olduğu için arkadaşlar bunun tepe noktasını ilk önce bir bulalım.
Tepe noktasını bulmak için de ben tam kare yapmak istiyorum. Bakın burada x kare eksi 6x olduğu için ben buna bir 9 eklerim. Bir de 9 çıkarttığım zaman ifadem şuna dönecektir. X kare eksi 6x artı 9. Eksi 9 ile buradaki ifademi topladığım zaman bana eksi 8'i verecek. Bakın şurası x eksi 3'ün parantez karesi. Bunu yazalım. X eksi 3'ün parantez karesi eksi 8 geldi. Şimdi biz şunu da biliyoruz. Tepe noktası R virgül K olan parabolü biz şu şekilde yazıyorduk. Fx eşittir A çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde yazıyorduk. Şimdi biz bu ifademizi fx dediğimiz zaman bakın buradaki r değerimiz yani eksi r'miz eksi 3 ise o zaman bu parabolümüzün tepe noktasının apsisi 3 gelecek. Ordinatı da eksi 8 geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi hemen ben fx artı 100'ü elde etmek istiyorum. O zaman x gördüğümüz yere x artı 100 yazacağız. F x artı 100 diyorum. Eşittir. Burada x gördüğüm yere x artı 100 yazacağım. X artı 100 eksi 3'ün parantez karesi eksi 8 geldi. Bu ifadeyi 2 ile çarpmamız istenmiş. Her iki tarafı 2 ile çarptığımızda tabi burada burayı 2 ile çarpınca şuradaki 8'i de çarpmamız gerekir. Yani ifademiz şuna döner. 2 tane. Buradan 100'den 3 çıktığı zaman x artı 97'nin parantez karesi eksi 16 geleceğini söyleyebiliriz. Bir de bunlara eksi 1 eklediğimiz zaman arkadaşlar o zaman ifademiz şuna döner. 2 tane f x artı 100 diyorum. Eksi 1. Buradan da buraya da eksi 1 eklediğimizde 2 çarpı x artı 97'nin karesi eksi 17 şeklinde gelir. Bu şimdi bizim gx'imiz, yani bu ifade eşittir. Şöyle gx şeklinde. Bu da bir parabol olduğu için dikkat ederseniz x kareli terimin önündeki katsayı da pozitif olduğu için kollarının şöyle yukarıya doğru olduğunu söyleyebiliriz. Bu nerede en küçük değerini alacaktır? Tepe noktasında. Bakın bunu tepe noktasını yazdığımız zaman apsisimiz eksi 97. Bunun ordinatı da eksi 17 şeklinde gelecek. Bunun görüntüsü eksi 17 olduğu için yani şu noktamızın görüntüsü eksi 17 bundan daha küçük değer alamayacaktır. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği gelir. 9. soruda dik koordinat düzleminde tepe noktası OY ekseninde bulunan bir parabol üzerindeki B ve D noktaları gösterilmiştir. Paralellikler verilmiş. Buradaki TA uzunluğunun BC eşit olduğu söylenmiş. Buna göre CD uzunluğunun yani şuradaki uzunluğumuzun buradaki AB uzunluğuna oranı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi ilk olarak bakın tepe noktası OY ekseni üzerinde olduğu için bu parabolün denklemi şu şekilde olur. AX kare artı C şeklinde. Çünkü tepe noktası Y ekseni üzerinde arkadaşlar. Şimdi ikinci olarak bakın buradaki şu TA uzunluğu ile BC uzunlukları birbirine eşit olduğu için ben buradan şöyle aşağıya dikler indirdiğim zaman şuradaki uzunluğumuza biz K diyecek olursak eşitlikten dolayı yine buranın da K geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi T noktasının apsisi 0 gelecektir. Çünkü y ekseni üzerinde parabolümüzün tepe noktası. Ordinatımız ise x'e 0 verdiğimizde C şeklinde gelir. İkinci olarak bakın burada B noktasının apsisine biz K dediğimizde yani şuradaki uzunluğumuz K olduğu için bunun görüntüsünü yazacak olursak B noktamızın apsisi K gelirken bunu fonksiyonda yerine yazıyorum. Ordinatımızın A çarpı K kare artı C şeklinde gelmesi gerekir.
Son olarak D noktası için de bakın burada apsisimiz artık 2K oldu. Bunu yerine yazdığımızda buradaki görüntümüzün, yani şuradaki görüntümüzün D noktası için apsisimiz 2K. Burada yerine yazarsam x gördüğüm yere 2K yazdım. Karesini aldım. 4 tane K kare geldi. Yani A çarpı 4 tane K kare artı C şeklinde gelecektir. Şimdi bize sorulan buradaki CD uzunluğu. CD uzunluğu demek arkadaşlar buradaki ordinatlar farkı demek. Bakın 4 tane K kare A'dan bir tane K kare A'yı çıkarttığımız zaman tabi burada artı C'ler de var. Onlar birbirini götürecek. Buradan ne gelecektir? 3 tane K kare A gelecektir. C'ler birbirini götürdü. Son olarak bakın buradaki AB uzunluğunu bulmak için, yani şu uzunluğumuzu bulmak için yine ordinatlar farkını alıyorum. Bakın burada ne var? A K kare artı C var. Burada C'yi çıkarttığımız zaman C'ler birbirini götürecek. Bize A çarpı K kare gelecek. Buradaki A'lar ve K kareler birbirini götürsün. 3 bölü 1'den doğru cevabımızın 3 geleceğini söyleyebiliriz. 10. soruda ABC birer reel sayı olmak üzere denklem sistemleri verilmiş. Buna göre denklem sisteminde A sayısının değerinin bulunabilmesi için denklemlerinden hangilerinin tek başına verilmesi yeterlidir diye söylenmiş. Şimdi burada arkadaşlar 3 tane bilinmeyenimiz var. Bu 3 bilinmeyeni bulmak için bizim 3 tane denkleme ihtiyacımız var. Yani birbirinin katı olmayacak şekilde. O yüzden burada bakın şöyle düşünmemiz gerekiyor. Yani biz bu denklemleri topladığımızda ya da çıkarttığımızda buradaki denklemlerin olmaması gerekiyor. Şimdi ben diyorum ki birinci ve ikinci denklem. Ben şuna birinci diyeyim, şuna da ikinci diyeyim. 1 ve ikinci denklemi bakın ilk önce bir toplayalım. Buradan A 2A daha bize 3A'yı verir. Eksi 2B ile bunu topladığım zaman eksi B verecek. Bununla bunu topladığımda 4 tane C gelecek. Toplamda 9 gelir. Şimdi birinci öncüle baktığımız zaman aslında aynı denklemi elde ettik ama bu bizim bir işimize yaramaz. Zaten biz bunu biliyoruz. O yüzden bu denklem verilirse biz A'yı bulamayız. Şimdi ikinci olarak şöyle yapalım. İkinci denklemden birinci denklemi çıkartalım. Bakın 2A'dan bir tane A'yı çıkarttım. A kaldı. B burası eksi eksiden artı yapar. Yani artı 2B daha eklersem 3B olur. 3C'den bir tane C'yi çıkarttığım zaman bize 2 tane C verir. 5 eksi 4'ten de bize 1'i vereceğini söyleyebiliriz. Bakın ikinci öncüle baktığım zaman A artı 3B artı 2C yine 1 gelmiş. Zaten biz bunu elde edebiliyoruz. O yüzden bunun da bizim bir işimize yarayacağını söyleyemeyiz. Çünkü A'yı bulmakta bu işimize yaramaz. Zaten üçüncü öncüle baktığım zaman burada herhangi bir toplama çıkarma yaptığımızda bu denklemi elde edemeyeceğimizi görürüz. O yüzden doğru cevabımız yalnız 3 gelecektir. B seçeneği diyebiliriz. 11. soruda dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonu grafiği aşağıda gösterilmiştir. Buna göre eşitsizliğini sağlayan x tam sayıların toplamı kaçtır diye sorulmuş.
Şimdi bize fx fonksiyonu verilmiş. Fx eksi 1 istendiğinde arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Fonksiyonumuzu burası eksi 1 olduğu için bir birim sağa öteliyorduk. Bakın burada bir birim sağa ötelediğimizde eksi 1'den nereye gelecektir? 0'a, yani fonksiyonumuzun grafiği şu şekilde gelecek. Burada 4'te kestiği için bir birim ötelediğimde şöyle 5 noktasında kesip gidecektir. Hatta şunları işaretleyelim. Burası 5, şurası da orijin zaten 0'a 0. Artık bu neyin denklemi oldu? F x eksi 1'in denklemi oldu. Şimdi o zaman fx eksi 1'in biz köklerini biliyoruz. Birisi 0, diğeri de 5. Şunu da çarpanlarına ayırdığımız zaman şöyle x eksi 1, x artı 1, 2 kare farkından açtım. Buradaki diğer köklerimi de biliyorum. 0'a 5. Hemen o zaman eşitsizlik tablosunu oluşturalım. Şöyle 4 tane kökümüz var. Şöyle birazcık daha uzatayım. Eşitlik olmadığından dolayı hepsinin içinde boş bıraktım. Şimdi en küçük köküm eksi 1. Sonra buradaki sıfırımız var. Sonra 1'imiz var. Bir de 5'imiz var. Şimdi buradaki x kareli terimin önündeki katsayı pozitif. Ama fx'imiz 5'in sağında negatif değerler aldığı için o zaman eksiyle başladım. Köke geldim. İşaret, tekrar işaret, tekrar işaretimi değiştirdim. En son eksiyle bitirdim. Bakın bize sorulan büyüktür olduğu için biz şu kısımları almamız gerekir. Ne demiş? Buradaki tam sayılar toplamı. Zaten şurada bir tam sayı yok. Eksi 1 ile 0 arasında. O zaman şuradaki tam sayılarımız 2 var, 3 var ve 4. Bunları topladığımız zaman 7. 2 daha eklersem bize 9 verecek. Doğru cevabımız da E seçeneği olur. 12. ve son soruda reel sayılarda tanımlı y eşittir fx fonksiyonu için f3 eşittir 2 ve f-1 eşittir 3 olduğu biliniyor. F azalan bir fonksiyon olduğuna göre eşitsizliğinin reel sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Gerçekten güzel, orijinal bir soru arkadaşlar. Bunun biraz önce anlattım ama beğenmediğim için tekrardan bir daha anlatacağım. Bakın burada şimdi biz şu ifadede köklerimizi bulduğumuz zaman buradan ne gelecektir? Ben bunu sıfıra eşitlediğim zaman fx eşittir 3 gelir. Peki fx'imizi yani hangi x değerimiz 3 yapıyor? Burada x gördüğümüz yere eksi 1 yazarsak 3 geldiği için buradaki x değerimizin eksi 1 gelmesi gerekir. Hemen paydada da buradaki ifademizi sıfıra eşitlediğimiz zaman fx eşittir 2 gelecektir. Şimdi ben bunu x'e hangi değerimi verdiğimde buradaki fx'im 2 oluyor. O zaman buradaki x eşittir 3 değeri için fx'imizin 2 geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi tabii bunu kafada canlandırmak biraz zor ama o yüzden ben zaten bir şekil çizdim arkadaşlar. Bakın biz f fonksiyonumuzun azalan olduğunu biliyoruz ya. Azalan fonksiyonların grafikleri genelde şu tarzda grafiklerdi. Biz bunu grafik üzerinden geçtiği noktaları da bildiğimiz için ben şöyle şekil çizerek anlatmak istiyorum. Şimdi fx fonksiyonumuz normalde arkadaşlar ne demiş bize? X'e 3 verdiğimizde bizi 2'ye götürüyor. X'e eksi 1 verdiğimizde bizi 3 noktasına götürüyor. Bize şuradaki ifade aslında neyi anlatmak istiyor? Yani biz buradaki kökleri nasıl buluyoruz? Ben bunları anlatmak için bu şekli çizmek istedim. Bakın fx eksi 3 demek buradaki ifademiz, yani fx fonksiyonumuzu 3 birim aşağı ötele demek. Şimdi ben bunu 3 birim aşağı ötelediğim zaman bu bize hangi fonksiyonun grafiğini verir? Fx eksi 3'ün grafiğini verecektir.
Buradaki o zaman kökümüz yani x eksenini kestiği noktayı istiyoruz. Buradaki kökümüz kim gelecektir arkadaşlar? Bu denklemimizin kökü x eşittir eksi 1 gelecektir. O yüzden bakın burada da biz zaten x eşittir eksi 1 bulduk. İkinci olarak şu paydadaki ifadeye bakarsanız yine ben bu sefer ne yapacağım? Fx'in denklemini 2 birim aşağı öteleyeceğim. Yani şuradaki grafiğimizi 2 birim aşağı ötelemiş olacağız. Bakın onu da şöyle göstermeye çalıştım. Ben bunu 2 birim aşağı ötelediğim zaman bakın burası 2 olduğu için o zaman 3 noktası tam 0'a gelecektir. O yüzden buradaki x eşittir 3 bizim için bir kök olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Umarım bunu anlatmaya çalıştığım mantık anlaşılmıştır. Şimdi o zaman burada biz köklerimizi bulduysak bakın burada eşitsizlik tablomuzu hemen oluşturalım. Köklerimiz kimler burada? Birisi eksi 1, diğeri de 3. Şimdi eşitlik olduğu için yani yukarının kökünü dahil etmem gerekir. Yukarıdaki ifadem bu olduğu için x eşittir eksi 1'i dahil ediyorum. X eşittir 3 paydanın kökü olduğu için tanımsızlık oluşturacağı için içini boş bıraktım. Peki buradaki işaret incelememizi nasıl yapacağız? Yine aynı grafiği açarak göstermek istiyorum. Bakın burada 3'ün sağında bu da negatif alıyor. Yani fx eksi 3'ümüz de negatif değer alıyor. Fx eksi 2'miz ikisi de negatif değerler aldığı için o zaman eksinin eksiye bölümünden artı gelecektir. Yani artı ile başladım. Köke geldim, işaret değiştirdim. Tekrar işaretimi değiştiriyorum. Bakın buradan ne diyeceğiz şimdi? Bize küçük eşit olan kısmı sorduğu için çözüm kümemiz buradan eksi 1'den kapalı, 3'ten açık şeklinde gelmesi gerekir. O yüzden doğru cevabımız da D seçeneği olur. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.